Rüyada iş görüşmesi yapmak, genellikle değişim ve gelişim anlamına gelir. İş yaşamındaki mevcut durumu sorgulama, yeni hedefler belirleme ve bu hedeflere doğru adım atma zamanının geldiğini işaret eder. Rüya sahibinin iş yerinde ya da yaşamında bir değişiklik yapma isteği doğacak ve bunun için cesaret alacağı bir dönem başlayacaktır. Rüyada iş görüşmesi yapmak, aynı zamanda kariyer alanında büyük bir sıçrama yapma fırsatını gösterir. Bu fırsat, yeni ve daha iyi gelir getiren bir işe geçişi, terfi almayı ya da çalıştığı yerin dışında başka iş teklifleri almayı simgeler. Kişi, kendisini rahatlatacak, maddi açıdan daha iyi bir yaşam sağlayacak bir işe yönelecek ve bu fırsat, ona yeni kapılar açacaktır. Eğer rüya sahibi mülakata giriyorsa, bu rüya hem kişinin sahip olduğu yeteneklerin fark edilmesi hem de işsiz olanlar için iş bulma anlamına gelir. İş yaşamındaki bu fırsatlar kişiye daha iyi bir gelir sağlayacak, ancak bazı zorluklar ve stresli dönemlerde yaşanabilir. Bununla birlikte, sonunda sonuç olumlu olacak ve kişi arzu ettiği başarıyı elde edecektir. Rüyada iş başvurusu yapmak, rüya sahibinin yaşamındaki olumsuzlukları değiştirmek için büyük çabalar sarf edeceğini gösterir. Kişisel gelişimi için farklı alanlarda araştırmalar yapacak, kendini daha işe yarar hissetmek adına çeşitli adımlar atacaktır. Bu rüya, kişinin hayatında fırsatların açılacağı, yeni kapıların aralanacağı anlamına gelir. Özellikle işsiz olanlar için güzel haberler ve yeni iş fırsatları doğabileceğini işaret eder. Ayrıca, rüya sahibinin şikayetçi olduğu konularda bakış açısını değiştirmesi gerektiğini ve hayatını düzene sokmak için daha fazla çalışması gerektiğini anlatır. Rüya, kişiye sadece iş aramakla kalmayıp, aynı zamanda daha fazla çaba göstererek, kararlı adımlar atarak yaşamını iyileştirmesi gerektiğini vurgular. Ayrıca, çevresindeki insanları dikkatle seçmesi gerektiği konusunda bir uyarıdır. Çünkü bu dönem, doğru insanlarla yol almak için önemli bir zaman dilimidir. Rüyada iş görüşmesi ya da mülakata girmek, bazen de haksızlıkla karşılaşılacağına ve kişiye haksız suçlamalar yöneltileceğine işaret edebilir. Ancak bu tür olumsuzluklar geçici olacak ve kişi her şekilde hedeflerine ulaşacaktır. Abone olup beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın, çünkü biz hep birlikte daha güçlüyüz. Rüya ve istiharenizi yorumlara yazın, cevaplayalım. Daha fazlası Rüya Yorumları kanalımızda.